Yok. Korkunun ecele faydası yok. Gidip konuşayım ya. Of Allah'ım ya. Niye benim işlerim hep ters gidiyor ya? Ya kimseye bir zararım yok. Sadece kendi ekmeğime bakıyorum ya. Bu işi benim başıma kesin Akif belası sardı.
Ayıp değil mi ya Cem? Niye benden kaçıyorsun?
Abi vallahi sana geliyordum ha.
Polis arabayı bağlamış. Bir de üstüne para cezası yazdırmışsın. Ne bok yiyeceğim ben şimdi?
Parayı ben ödeyeceğim abi.
Ya araba? Ne yapacağım ben şimdi? He? Onca yıldır bu işi yaparım. Bir kez olsun arabayı yakalatmadım. Sana arabaya binen herkesle konuş, isimlerini öğren demedim mi?
Abi sordum. Kendi ismimi de söyledim. Zaten arabaya binenlerin hepsi senin müşterin. Ne yapacaklarını biliyorlardır diye başka da bir şey demedim.
Arabamı kurtaracağım.
Abi bir arkadaşımın babası polis memuru. Ben ondan yardım alacağım abi.
Bak, benim bir tek geçim kaynağım o araba. Üstelik karım hasta. Doktoru o arabayla götürüp getiriyorum.
Abicim elimden geleni yapacağım ya.
Elinden geleni yapma Cem. Elinden geleni yapma. Bana arabamı geri getir.
Of.
Merak etme, elimden geleni yaparım.
Şimdi bu adamın arabasını altı aylığına bağlarlarsa bu adam mahvolur, biter.
Bu adam korsan taksicilik mi yapıyor?
Şşş, yok be, ne korsan taksiciliği. Ya bu tamamen benim işgüzarlığım. İşim var, bir iki günlüğüne arabayı alabilir miyim dedim. Ondan sonra da sinsice kullandım işte.
Ya ben bir şekilde bu işi halletmeye çalışırım. Ama para cezası için bir şey diyemiyorum.
Ha yok tamam. O parayı ben ne yap yapıp bir şekilde ödeyeceğim. O benim boynumun borcu ya. Bak dostum, çok zor durumdayım. Evime bile gidemiyorum. Yani sen bu arabayı kurtarırsan benim de hayatımı kurtarmış olacaksın.
Bak Cem, söz veremiyorum. Ama halletmeye çalışacağım.
Olsun dostum olsun. Sağ ol.
Ya Zeynep, ya çok özür dilerim ben ya. Yani berbat bir haldeyim. Acısını da senden çıkardım işte.
Hiç şaşırmadım Cem. Sen zaten acısını çıkartacak birilerini mutlaka buluyorsun etrafında.
Ya bildiğin gibi değil Zeynep. Çok zor durumdayım.
Yine ne oldu?
Hamdi abinin arabasını polis bağladı. Bir de üstüne üstlük bir sürü para cezası yedim.
Sen ciddi misin? Korsan taksileri aylarca bağlıyorlar Cem.
Ya biliyorum, biliyorum ya. Adam çok zor durumda ya. Ya benim bu işi halletmem lazım Zeynep. Akif mahallede iş bulmamı engelliyor. Ve kimse de bunun yüzünden bana para falan vermiyor.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Yani bana bir tek sen yardım edebilirsin Zeynep.
Ben mi? Cem benim cebimde dolmuş param yok. Bir Nesrin bugün üç beş kuruş para...
Ne? Nesrin sana para mı verdi?
Yani işte geçenlerde biz buluştuk onunla, üç beş kuruş bir şey verdi. Hatta sen de mağazadaydın. Hatırlıyor musun?
Zeynep, bana yalan söyleme. Sen Nesrin'le sürekli görüşüyorsun değil mi?
Cem saçmalama, ben sürekli nasıl Nesrin'le görüşeyim? Çalışıyorum zaten biliyorsun.
Nerede kalıyorlar?
Bilmiyorum.
Bak Zeynep, bak bu işin şakası falan kalmadı anlıyor musun? Şaka falan yok. Başlarına bir iş gelmesinden korkuyorum ya. Nerede bu kadınlar?
Ya gerçekten bilmiyorum. Sen zaten onlardan nefret ederdin. Gittiler işte, kurtuldun. Artık rahat rahat yaşa, kafan dinç güzel. Oh mis gibi. Hadi görüşürüz.
Nesrin benim kardeşim. Başına bir iş gelirse ben rezil olurum. Babası öldü bir kadına sahip çıkamadı diyecekler.
Ha sen o yüzden mi onları merak ediyorsun? Namusuna leke sürülmesin diye yani, öyle mi? Senin var ya şu kahveci güzeli Akif'ten ve benim babamdan hiçbir farkın yok. Tam bir pisliksin Cem.
Ya kızım sen manyak mısın ya? Nesrin'in paraya nasıl zaaf olduğunu sen benden daha iyi bilmiyor musun Zeynep? Eğer başıboş kalırsa ya kendi başını yakacak ya da başkalarının başını yakacak. Birilerinin onu korkutup sindirmesi lazım.
Abartma. Hasta ruhlu birisinden bahseder gibisin.
Hayda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.